İlelebet kapanmıştır. Kimler ve hangi mihraklar, hangi oyunları tertip ederlerse etsinler, hangi ihanetlerin içine girerlerse girsinler, bir kez daha ilan ediyorum ki Türkiye Cumhuriyeti tektir ve üniter bir devlettir. Böyle midir? Türk milleti ayrılık kabul etmeyen bir bütündür. Böyle midir? Türkiye Cumhuriyeti ebedi yurdumuzdur. Böyle midir? Al bayrağımız bağımsızlığımızın, egemenliğimizin sembolüdür. Böyle midir? İstiklal Marşımız kahramanlık ve bağımsızlık destanıdır. Böyle midir? Milli birlik ve bütünlüğümüzün temelleri tek devlet, tek millet, tek bayrak ve tek dil ülküsüdür. Türkiye Cumhuriyeti ebedi vatanında milli varlığını ve birliğini koruyacaktır. Milliyetçi hareket bu kutlu değerleri ve kutsal emanetleri muhafaza etmeye yeminlidir.
Televizyon istiyoruz Sayın Başbakanım.
Ve bu milli konu milliyetçi hareketin varlık nedenidir. Ne verilecek toprağımız, ne terk edilecek ilimiz, ne çizilecek yeni sınırlarımız, ne de vazgeçilecek insanımız yoktur. Bu herkes tarafından çok iyi anlaşılmalıdır. Aziz Manisalılar, değerli vatandaşlarım, bundan 4,5 yılı aşan süre önce 2002 seçimleri geldiğinde daha iyi bir hayat, daha huzurlu bir aile, daha güvenilir bir ülke arıyordunuz. Daha çok aş, herkese iş, huzurlu bir gönül, mutlu bir toplum bekliyordunuz. Aradan geçen 1670 gün sonra Hangisine ulaşabildiniz? Soruyorum, hangisine ulaşabildiniz? Hiçbirine. Hanginiz daha mutlusunuz? Hanginiz geleceğinden eminsiniz? Hanginiz çocuklarınız için kaygılanıyorsunuz? Hanginiz terörden çekinmiyor? Hanginiz suça maruz kalmadınız? AKP ilk hükümetiyle birlikte açlıkla, adaletsizlikle, ahlaksızlıkla ve asayişsizlikle karşı karşıya kaldınız. Sonuna kadar sabrettiniz ve nihayet sandık göründü. Bildiğiniz gibi Başbakan iktidarının ilk günlerinde bizden 3 yıl bir şey beklemeyin diyerek hükümetine ömür biçmişti. Artık 3 yıl çoktan doldu, 5. yıla giriyoruz. Sığınacak da mazeret kalmadı. Şimdi sizlere soruyorum aziz Manisalılar, açık kalplilikle ve yürekle, yüksek seslerle haykırınız. AKP hükümetinin 4,5 yıllık icraatında sıkıntılar tükendi mi? AKP hükümetinin 4,5 yıllık icraatında yoksulluğunuz kalktı mı? AKP hükümetinin 4,5 yıllık icraatında yolsuzluklar sona erdi mi? AKP hükümetinin 4,5 yıllık icraatında huzur ve güvenlik sağlandı mı? AKP hükümetinin 4,5 yıllık icraatında bölücülük önlendi, şehit haberleri son buldu mu? Başbakan, bu sese kulak ver, bu haykırışı dinle. İşte bu Türkiye'nin gerçeğinin sesidir. Zenginleşme yalanlarınızın arkasında açlık vardır, yoksulluk vardır, yolsuzluk vardır.
Genişlik nutuklarınızın arkasında işsizlik vardır, kayırma vardır, yağma vardır. Büyüdük yalanlarının arkasında borç vardır, rantiye vardır, ipotek vardır. Huzur ve güvenlik safsatanızın arkasında bölücülük vardır, kapkaç vardır, çeteleşme vardır. Halkımızın duygularını istismar ile tek başına iktidara gelen AKP zihniyeti 4,5 yılını maalesef israf etmiştir. Bu yıllar Türkiye'nin kaybolan yıllar olarak tarihe kaydedilmiştir. Milletimiz açısından çok canlı ve önemli gelişmelerin yaşandığı, geride kalan 4 yılı aşan bu devir karanlık bir dönem olarak anılacaktır. Devlet yönetimi ve siyasal hayatımız yozlaşmıştır. Siyasi hesaplar milli menfaatlere tercih edilmiştir. Milli geleceğimiz şahsi ihtiraslar için peşkeş çekilmiştir. Devlet kavramı ve kurumları yıkıma maruz kalmıştır. İlkesizlik erdem, taviz siyaset, talanın ticaret olarak sunulması örnekleriyle karşı karşıya kalınmıştır. Bu vahim durumun sorumlusu iktidarı bırakıp kaçmaya hazırlanan AKP hükümetidir. AKP'de korku dağları sarmıştır. Bu korku hesap verme korkusudur. Hırçınlıkları bundandır, iftiraları bundandır. Uykuları bunun için kaçmaktadır. Ancak korkunun ecele faydası yoktur. Milliyetçi hareket milletimizden aldığı güçle iktidara doğru koşmaktadır. Manisa Sultanönü Meydanı'nda aldığım ilham ve güçle bir kez daha tekrarlıyorum. 60. hükümet milliyetçi hareket. Aziz vatandaşlarım, Muhterem Manisalılar, Türkiye bugün bir yol ayrımına gelmiştir. 22 Temmuz'da Milliyetçi Hareket Türk milletinin engin sağduyusuna, idrakine, vicdanına sonuna kadar güvenmektedir. Bu seçim ile aziz milletimizin gelecek yüzyıllardaki kaderini belirlemek için eminim ki milli bir şahlanış göstereceksiniz. Üzerinize gelinmeye çalışılan kefeni bir kader olarak kabul etmeyeceksiniz. Türkiye'nin çatışma ve kavga ortamına sürüklenerek tükenmesinin vebaline asla ortak olmayacaksınız. Türk milleti ve milli değerler etrafında kenetlenecek, asla bölünmeyeceğimizi dosta ve düşmana